Hello, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Bugün sizlerle yeni bir konsepte başlıyoruz. Daha doğrusu benim son zamanlarda yabancı içerik üreticisi YouTuber'larda çok sık gördüğüm bir akım var. Onu bir denemek istedim. Hemen kısaca bahsedeyim. Çok basit aslında. Far paleti koleksiyonlarından rastgele 10 tane far paleti seçiyorlar ve bu far paletlerini işte bugün olsa alır mıydım şeklinde bir değerlendirmeye tabi tutuyorlar. Bazıları da en kötüden en iyiye doğru sıralıyor. Ben şöyle düşündüm. Ben gene rastgele bir şekilde 10 tane far paleti seçeceğim ve bu far paletlerine puan vereceğim 10 üzerinden. 10 üzerinden kaç? Ve bugün olsa alır mıydım? Gene böyle bir konsept düşündüm. Bence çok eğlenceli olacak. <laughs> Yani bence zaten far paletleri varsa işin içerisinde eğlenceli olmaması mümkün değil ama neyse. Bazı insanlar bunu böyle gitmişler, kendileri rastgele 10 tane palet seçmişler. Bazıları da uygulama kullanmış. Ben de uygulama kullanacağım. Benim her zaman kullandığım bir uygulamam var. Küçük Kararlar isminde. Böyle bir çarkı var. Bu çarkın içerisine bütün far paletlerimi yazdım. Çarkı çeviriyorum. Denk gelen far paletlerini de seçeceğim. Bakalım bugün alır mıydım? Ne düşünüyorum haklarında şu anda falan, onlara bakacağız. Hadi bakalım. Hemen hızlı hızlı 10 tane seçmek istiyorum. 10 çünkü çok. Evet, paletlerimi rastgele bir şekilde seçtim. 10 tane paleti alıyorum ve geliyorum. 10 paletin 10'unu da getirdim. Hemen başlayalım. Birincisi Revolution'ın Friends işbirliğiyle çıkarttığı Joey isimli far paleti. Ben bu far paletinin renk hikayesine bayılıyorum. Bayılıyorum. Bence inanılmaz güzel, tatlı bir renk hikayesi var. Ve aynı zamanda buradaki mesela Dr. Drake isimli pembe gerçekten böyle çok farklı yansımaları olan, böyle klasik bir pembe değil yani. Böyle yani multikrom biraz iddialı olacak ama yani güneşi çok güzel yansıtan bir pembe. Aynı şekilde buradaki Bamboozled da mesela yani hiç bulamazsınız demiyorum ama gene de böyle her far paletinde olan renkler değiller yani bunlar. O açıdan benim gerçekten çok çok beğendiğim bir far paleti. Ama buradaki Nap Partner ve Junior isimli altın sarısı bronz renkler gerçekten hiç güzel, hiç güzel performans göstermiyorlar. Matları gayet güzeller. Biraz üst üste uygulama yapmak gerekiyor. Hani böyle rüya gibi farlar değiller belki ama hiç de fena değiller. Yani matları ile ilgili öyle bir problem, ben pek bir problem yaşamadım. Yalnız yani bu far paletini tek başına kullanarak bir makyaj yapmak, en azından her gün kullanabileceğimiz bir makyaj yapmak çok mümkün değil ki benim için açıkçası bir paletin en büyük eksilerinden birisi o.
Bu iki rengi de çok fazla beğenmediğim için bu far paletine 7 puan veriyorum. 7. 10 üzerinden 7. 2 puanı bunlardan kırdım. <laughs> Bir puanı da tek başına kullanılamamasından kırdım. Onun dışında çok severek kullandığım bir far paleti. Ha, tekrar alır mıydım? Evet, alırdım. Kesinlikle bu renk hikayesine, yani bunların çalışmadığını biliyorum ama gene de bu renk hikayesi için kesinlikle bu paleti ben tekrar alırdım. Bir diğeri Black Ice. Revolution'ın Black Ice isimli far paleti, 9 veriyorum. <laughs> Çok kolay. Bu eğer benim Revolution'ın en kötüden en iyi far paletlerini sıraladığım videomu seyrettiyseniz zaten biliyorsunuzdur. Bu benim en sevdiğim far paletlerimden bir tanesi. Bana kalırsa bu far paleti gerçekten yani çok harcandı. Harcandı bu palet. İnanılmaz güzel bir far paleti. Özellikle buradaki iki renk, bu iki renk Natasha Denona'nın farları kadar iyi çalışıyorlar. Birazcık daha fazla tozutuyorlar sadece. Onun dışında hiçbir sorun yok. Benim bir puan kırmamın sebebi buradaki kırmızının çok iyi çalışmıyor olması. Yani çok kötü değil ama çok sert preslendiği için birazcık çalışması zor bir kırmızı. Yani böyle çok, yani pigmentinin ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz ama çok sert. Yani göze uyguladığınız zaman biraz uğraştırıyor. Onun dışında siyahları mükemmeller. Siyahları inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Şu iki rengi çok gereksiz buluyorum. Yani çok ufak tefek, hani buçuklu vermek istemiyorum yani. O kadar da değil. Zaten 10 üzerinden veriyorum. Buçuklu verebiliyorsam 9,5 verirdim. O kadar güzel bir palet. Gene çıkartsınlar, gider bir tane daha alırım. O kadar sevdiğim bir palet. Tabii ki bugün olsa gene alırım. Bir sonraki Natasha Denona'nın Mini Nude Far Paleti. Ben bu renk hikayesini çok fazla kullanmıyorum. Çok böyle yani sürekli elimin gittiği renkler değiller bunlar. Çok günlük makyaja, evet biliyorum öyle olduğunu. Ama ben böyle daha renkli makyajlar yapmayı seviyorum. O yüzden çok elim gitmemekle birlikte kalitesi o kadar güzel ki, o kadar mükemmel bir far paleti ki bu. Ya renkler birbirleriyle inanılmaz iyi anlaşıyorlar. Ya uygulaması o kadar kolay ki hani bunu bir seviye sonrası benim far paletine bakmam ve gözümde makyajın belirmesi yani. <laughs> Abarttım gene. Çok gerçekten çok kaliteli bir far paleti ya. Çok acayip bir şey yani. İnanılmaz ya. Böyle saçma sapan hiç düşünmeden şunu buraya süreyim, onu oraya süreyim falan diyorum. Bir bakıyorum makyajım mükemmel olmuş. Öyle bir far paleti. Yani buna da gene 9 vereceğim ama 9 vermemin tek sebebi benim bu renkleri kullanmıyor olmam çok sık. Ki öyle düşünüldüğü zaman aslında bugün benim bu far paleti, hani bugün olsa tekrar alır mıydım dediğimde madem o renkleri kullanmıyorsun almam demem lazım ama alırım. Çünkü çok güzel yani kalitesi çok iyi bir palet. Hakikaten çok iyi. Yani aslında 10 da hani 10 da renk hikayesi dolayısıyla 9 verdim. Gene alırım. Tekrar alırım. Çok güzel bir palet. Bir sonraki far paleti Note'un 02 Romantic Date isimli. Böyle sanki çok eski bir far paleti değil bu. Daha yeni çıktı. Çok yeni değil ama Minicik bir far paleti. Bence renk hikayesi çok güzel. Not bir de bunun daha böyle nötr tonlu, daha böyle kahverengiler, daha günlük makyaja uygun bir versiyonu da var. Yani aslında bu da çok günlük makyaja uygun da öyle çılgın bir palet de değil yani. Hani pembeler falan var içerisinde ama birazcık ufak bir palet yalnız. Bir tanesi 0.79 gram. Ben bu far paletini şu anda daha yeni yeni deniyorum aslında ama denediğim kadarıyla beğenmedim. Işıltılı farları çok tebeşirimsi gibiler. Matları çok pigmentli değil. Işıltılıları da çok pigmentli değil. Yani böyle baktığınız zaman ben bu griden mesela çok ümitliydim hani. Güzel bir sonuç alırım diye düşünüyordum ama belki oradan üzerindeki tozlar bile gözüküyordur. Yani çok güzel çalışan bir far paleti değil açıkçası ve bugün olsa kesinlikle almam. Yani renk hikayesi fena değil. Böyle çok ufak, minik, kompakt olması hoşuma gitti. Ama onun dışında ben bu far paletini ne yalan söyleyeyim hiç beğenmedim ya. Hiçbir numarası yok ve açıkçası bu kadar minik bir far paleti içinde fiyatı yüksek. Ama kullanılmayacak bir palet de değil yani. Ben bugün olsa tekrar almam ama bir 5 mi versem, 4 mü versem bilemedim. 4 veriyorum çünkü çok pahalı bu kadar küçük bir palet için. Evet, 10 üzerinden 4 veriyorum. Bugün olsa da üzgünüm ama almam. Çünkü beğenmedim yani, yapacak bir şey yok. Bir sonraki far paleti bir klasik. Too Faced'in Chocolate Gold far paleti. Ben bu paleti seneler önce aldım. Ve çok az kullanıyorum. Elim gitmiyor. Yani kullanmaya kıyamıyor değilim ya da beğenmiyor da değilim. Bilmiyorum, bir türlü kullanasım gelen bir far paleti değil. Çok güzel bir far paleti. Yani ben ilk böyle aldığım zaman o kadar etkilenmiştim ki şuradaki Dripping Diamonds isimli farı swatchlamıştım. Ne oluyor ya demiştim böyle. Ya hala çok, yani tabii o zamanlar için çok daha etkileyiciydi. Şu anda belki çok etkileyici görünmeyebilir ama vakti zamanında en azından ben bu far paletini alırken çok heyecanlanmıştım yani. Acayip böyle severek almıştım. Ama aldım, birazcık kullandım. Ondan sonra da yani işte çok fazla far paletinin çıkmasının da böyle bir eksi yönü var tabii. Bir eksi olarak şunu söyleyebilirim. Buradaki Old Money, Famous, yani bu renkler işte ne bileyim Chocolate Gold. Bunlar benim böyle kullanmayı çok çok sevdiğim renkler değiller. Performansları çok çok iyi. Hatta mesela bu ikisinden daha iyi bu renkler. Ama şöyle baktığınız zaman bence oradan da öyle gözüküyordur. Çok birbirine benziyor. Yani ne gerek var? O zaman üçünü birden aynı palete koymanın bence hiçbir manası yok. Hani öyle bir eksisi olduğunu söyleyebilirim. Belki başka bir şeyler işte ne bileyim daha bir turuncu, ne bileyim belki daha açık bir pembe ya da daha koyu bir pembe falan konsaymış ya da başka bir yeşil. Yani sadece yeşil makyaj yapabilseymişsiniz mesela paletle. Belki o zaman daha çok elim giderdi. Ama işte dediğim gibi yani ilk çıktığı zamanlar için gayet güzel bir palet.
Bir daha olsa, gene olsa gene alırım ama. Gerçekten çok iyi bir performansı var. Yani çok çok tatlı bir palet. Çok da severek aldım ve yani her kullandığımda beni heyecanlandıran bir palet. O yüzden gene alırdım. Ve 8 veriyorum 10 üzerinden. O da yani bu aynı renkler için. Aynı renkler, bir de elim çok gitmediği için kırdım. Yoksa gayet güzel bir palet. Performans çok iyi. Bir sonraki palet The Balm'ın Smoke Bomb paletlerinin dördüncüsü Volume 4 paleti. Ben bu paleti yani neredeyse bitirdim. Yedim, bitirdim. Gerçekten inanılmaz tatlı, çok çok güzel bir palet. Tam benim sevdiğim palet. Böyle üçlü bir palet olacaksa işte her bir renginin performansı bu kadar iyi olmalı. İnanılmaz güzel bir palet. Bunu hala alamadığımızı biliyorum. O yüzden çok fazla da üzerine gitmek istemiyorum ama yani bugün olsaydı kesinlikle bir tane daha alırdım. Benimkinin özellikle ortadaki mat rengi birazcık yapısı değişmeye başladı. Çok uzun süredir bende. O yüzden normal. Ben gerçekten çok severek kullandım bu paleti. Hala da çok severek kullanıyorum. Bence çok güzel bir palet ve kesinlikle bir daha olsa kesinlikle bir daha alırdım. Yani benim bu paletle ilgili söyleyebileceğim hiç kötü bir şey yok. O yüzden de 10 veriyorum. Gerçekten çok güzel bir palet. Muah. Bir sonraki Smashbox'ın Ablaze isimli paleti. Bu Smashbox'ın en klasik, en böyle bilinen far paletlerinden bir tanesi. Ben de çok önceden almıştım. Seneler önce almıştım. Çok da severek kullandım. Hala severek kullanıyorum. Ama renk hikayesi biraz artık gene işte tam Chocolate Gold'da dediğim gibi. Alırken benim için çok heyecan vericiydi ama şu anda artık öyle değil. Yani bu renk hikayesine sahip kim bilir kaç tane far paletim var. Onun dışında yapısı vesaire yani hiç kötü bir şey söyleyemeyeceğim. Gayet güzeller. Renkler birbirleriyle çok iyi anlaşıyor. Özellikle buradaki bu kiremit rengi, bu yanık turuncu renk benim favori renklerimden bir tanesi. Yani bu tarafını çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Yani o kadar çok kullanmıyorum. Bu tarafını daha çok seviyorum. Ama genel olarak çok sevdiğim bir far paleti. Zaten ne kadar kullandığımı da görüyorsunuz. Gerçekten çok da güzel çalışıyor. Böyle yanınıza almalık. Normalde ben bunu set içerisinde, setle satılıyordu. O yüzden normalde paketlemesi böyle değil. Ama bu paketleri de çok güzel. Kendi orijinal paketleri de çok güzel. Hani böyle ufak bir far paleti arıyorsanız iyi performans gösteren, sizi hakikaten yarı yolda bırakmayacak. Bence Smashbox'ın bu minik paletleri çok çok güzeller. Çok çeşitli renk hikayeleri de var. Bu da çok güzellerinden bir tanesi. Dediğim gibi şurayı çok fazla kullanmadığım için 9 veriyorum ve kesinlikle bugün alıyor olsaydım ilk defa kesinlikle gene alırdım. Çok fazla pişmanlığım yok. Bir sonraki palet Natasha Denona'nın Mini Retro Far Paleti. Yani bu benim en sevdiğim far paletlerimden bir tanesi. Bunu almamam gibi bir şey söz konusu olamaz. Renk hikayesi bence inanılmaz tatlı. İnanılmaz tatlı ya. En alta swatchladım. Umarım görebiliyorsunuzdur oradan. Bu sefer artık sol koluma geçiyorum. Ya gerçekten o kadar güzel ki ışıltılılar, bebek ya, bebek yani. Bir bebek gibiler.
Çok çok güzel çalışan, benim bayılarak kullandığım bir far paleti. Sadece ortadaki rengin çok iyi performans gösterdiğini düşünmüyorum. Çok güzel bir rengi yok göz üzerinde. Grimsi gözüküyor. Böyle pandaki hakiyi gözde alamıyorsunuz. Biraz böyle çamur rengi gibi. O açıdan benim yani oradan kesinlikle biraz eksi yani. Onun için de 9 veriyorum. 9 ama bir daha olsa bir daha alırım. Çok sevdiğim bir palet. 10 üzerinden 9'u hak eden bir palet. Bir sonraki palet benim bugün gözlerimde olan. Bütün hepsi değil ama daha yeni kullandım. O yüzden bunun gelmesi benim çok hoşuma gitti. Çünkü çok yani güzel yorumlayabilirim şu anda. Pastel'in So In Love serisinden Soul isimli far paleti. Böyle yeşillerden oluşan çok tatlı bir palet. Ben bunu çok uygun bir fiyata almıştım. Bildiğim kadarıyla hala çok uygun fiyatlı. Özellikle indirimde yakalarsanız. Ben bugünkü makyajımda aslında zaten <laughs> görünüyor. Buradaki rengi kullandım. Bu ikisini kullandım. Ve gerçekten çok da sevdim. Yani açık konuşmak gerekirse bence Pastel çok iyi bir iş yapmış bu far paletleriyle. Böyle inanılmaz pigmentliler mi? Hayır. Yani gerçekten kat kat uygulama yapmanız gerekiyor. Ama şu yeşilin güzelliğine bakar mısınız? Renk bence inanılmaz güzel. Bu renk hikayesi çok tatlı olmuş. Yalnız ben başka bir far paletinden de bugün yardım aldım ve bu paleti kullanırken tam olarak aklıma bu geldi. Hatta dedim ki bunu mutlaka videoda söyleyeyim. Buraya böyle bir tane acı kahve konması gerekiyormuş. Bu renkle çünkü çok çok güzel gider. Bununla da bir tane acı koyu kahve, böyle koyu, yani bu çünkü bana geçiş rengi mesela. Hem buraya hem buraya iki tane böyle bazı rengi koymuşlar. Açık renk koymuşlar işte. Onlar yerine hatta tam olarak şuraya, tam bu noktaya konacak bir tane acı kahve bu far paletini uçururmuş ya. Çok güzel, çok yani şöyle farlar çok iyi çalışıyor demiyorum. Ama fiyatına göre çok iyiler. Çok iyi çalışmamasının sebebi de şu. Çok pigmentli değiller. Yani bunu mesela parmağınızla uygulamanız gerekiyor. Buradaki ışıltılı iki tane var. İkisini de parmakla uyguladığınız zaman daha iyi sonuç alıyorsunuz. Fırçayla uygulayacaksanız bir 4-5 kat geçmeniz lazım. Özellikle benim gibi böyle büyük bir alana sürecekseniz. Onun dışında ben gerçekten çok severek, çok severek kullandım yani. Bir daha olsa bir daha alır mıyım? Evet alırım. Yani bu renk hikayesini çok sevdiğim için ve fiyatını da hak ettiğini düşündüğüm için. Yani bugün <laughs> olsa alır mıydım demek aslında bu far paleti için biraz, yani çünkü daha yeni aldım. Şimdi düşündüm de alır mıydım diye. Bilemedim ki. O acı kahve olacaktı. Çünkü bu far paletiyle benim en azından tek bir makyaj yapmam çok mümkün değil. Bunu koyu renk olarak kullandığım zaman evet. Ama o zaman da tek tip bir makyaj yapıyor olacağım.
O acı kahveyi koyacaktım pastel. Var ya bu far paletini. <clears throat> Ama gene de güzel. Gene de güzel. Ama biraz uğraştırıyor. Yani uğraştırıyor. Fiyatını da düşünerek 7 veriyorum. Aslında 6 gibi de. 6,5. 6,5. Tamam hadi 7 vereyim. Yani 6 veriyorum. <laughs> Karar veriyorum. Uygulaması gerçekten yani uğraştıran bir far paleti. Yani vakit alan bir far paleti. Yani bugünkü göz makyajımı benim ne var yani? Şunu crease bölgeme sürdüm. Katlanma bölgeme sürdüm. Dış köşelerine kahverengi geçtim. Bir de bunu sürdüm. Yani ama bayağı uğraştırdı beni. Çok uzun sürdü. O yüzden 6 veriyorum. Şu an düşündüm de yani uzun sürüyor. Ama siz de eğer benim gibi böyle oturup saatlerce <laughs> makyaj yapmayı seven bir insansanız, makyajla uğraşmayı seven bir insansanız fiyatları çok iyi. Fiyatları çok iyi. Gene olsa gene alırdım herhalde. Bir denemek için alırdım en azından. Hiç elimde olmadığını farz edersem. Karar veremedim ya. Almaya da bilirim. <laughs> Bunu bilmiyorum, biraz daha kullanmam lazım galiba. Bugün kullandığım için ve bugünkü makyajımı da sevdiğim için tam objektif olamıyorum şu an. Herhalde alırdım. Neyse sonuncuya geçelim. Smashbox'ın gene Sultry paleti bu sefer de. Gene bunların ikisi aynı setteydiler. Bu far paleti de birazcık daha soğuk tonlardan oluşan, daha böyle işte dumanlı göz makyajları yapmaya müsait. Aslında gayet güzel bir far paleti. Ama bunun buradaki koyu mat renklerinin performansını çok beğenmiyorum. Burada iki tane gri olmasından çok hoşlanmıyorum. Yani genel olarak öyle çok da elimin gittiği bir far paleti açıkçası değil. Ama çok kötü de değil. Ama bugün olsa almam. Yani zaten bunlar set olarak satıldığı için ben bunu aldım sadece. Ben çünkü Ablaze'i almak istiyordum. Setin içerisinde bir de ne vardı ya? Ha bir de yüz paleti vardı. Aynen. O yüz paletini de almak istiyordum. Bu Ablaze paletini de almak istiyordum. Bu da yani bonus olarak gelmiş oldu. Çok isteyerek almadım ama çok kötü bir far paleti de değil yani. Bence performansı gayet güzel. Bir 6'sı var. Aynen 10 üzerinden 6 ama bugün tek başına satılıyor olsa kesinlikle gidip alacağım bir far paleti değil. Ama set olarak bugün satılıyorsa o seti gene alırım bugün. Çünkü çok güzel bir setti. İşte böyle. Umarım bu konsepti sevmişsinizdir. Bence çok eğlenceli bir konsept. Yani ben yaparken de çok eğlendim. Başkalarının videolarını izlerken de çok zevkle izliyorum. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.